Merhabalar sevgili Oğlak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili Oğlaklar. Ben bugün sizin için su falı bakmak istiyorum. Ekim ayına niyet aldım. Sizleri çok beklettim biliyorum ama rahatsızdım, o yüzden bakım yapamadım. Video çekemedim arkadaşlar. Ama bugün biraz kendimi iyi hissettiğim için bakım yapmak istedim. Ama hala sesimden anlaşılıyordur diye düşünüyorum. Evet, şöyle başlayalım mı? Güzel bir su falı bakalım. Sizleri daha fazla bekletmeyelim sevgili Oğlak burçları. Evet, neyse haliniz, o çıksın falınız diyelim arkadaşlar. Niyetimizi alalım. Sizler dileğinizi tutarken ve Oğlak burçları için bakımımıza başlayalım. İstediğim tek bir şey var diyorsunuz bu ara. Bir şeye böyle çok mu takıldınız? Olması lazım. Yani hani insan böyle bir şeye çok odaklanır, çok ister ya bu olacak der, illa da olacak. Olması lazım, bir hırslanmışsınız. Bir şey sizi hırslandırmış ama biraz sakin olun. Çünkü olmasını istediğiniz şey arkadaşlar biraz vakti var. Yani bu Ekim ayında olmayabilir. Hatta şöyle söyleyeyim, 5 haftalık falan gibi bir süreç gösteriyor. Bu neyse artık gönlen kalben çok istediğiniz şeyden bahsediyorum. Bazı sayılar, rakamlar geliyor gözümün önüne. Belki bu konuyla alakalı olabilir. Belki de gün sayıyorsunuz. Belki de bir konuşma, yüzleşme yapmak istiyorsunuz. Ya da birini arıyor gözleriniz, böyle onu görmek istiyorsunuz, onunla konuşmak, yüzleşmek istiyorsunuz, o da olabilir. Bir döngünün böyle devam eden negatif bir döngünün bitmesini istiyorsunuz, o da olabilir. Ama benim gördüğüm yaklaşık 5 haftalık bir süreç var arkadaşlar bununla alakalı. Evet, şimdi çok eleştiri alıyor olabilirsiniz bu ara. Ama alışık olmadığınız için biraz size tabii ki iyi hissettirmiyor diyeyim. Öyle söyleyeyim. Yani herkes konuşuyor ama arkadaşlar herkes bir şey söylüyor ya. Hani bilen de bilmeyen de konuşuyor. Öyle derler ya. Yani herkes bir şey söylüyor. Fark ettiniz mi? Peki neden böyle oluyor? Belki de çevrenizdeki, etrafınızdaki insanların bu kadar konuşmasını sizin toleranslı olmanız sağlıyor olabilir. Bu eleştirilere artık bir dur diyeceksiniz. Herkes kendi hayatına baksın diyeceksiniz arkadaşlar. Bunu açıkça söyleyeceksiniz. Bana değil, şunu söyleyeceksiniz. Benim hayatımı bırak. Benim hayatımla ilgilenme. Benim hayatım beni ilgilendiriyor. Sen kendi hayatına odaklan. Senin hayatın seni ilgilendiriyor. Benden gözlerini çek. Benden enerjini çek. Benden konuşmalarını çek. Arkadaşlar bunu söyleyeceğiniz bir ya da birileri var. Şimdi Kim bu? Birisi ara bozuculuk yapmış da. Şimdi çok kurnaz bir insan. Sevdiğiniz birisiyle aranızı bozmuş sizin. Gideceksiniz, konuşacaksınız arkadaşlar. Kiminle aranız bozuksa onunla konuşacaksınız. Sizden gidecek bir adım gördüm. Yani sonuçta o kişi size bir cevap verir vermez orayı çok düşünmeyeceksiniz. Diyeceğiniz tek şey şu. Bak bizim aramızı bu kişi bozdu. Bak bizim aramız iyiydi seninle. Bir sıkıntımız yoktu. Böyle böyle bir anlatacaksınız. Gerekirse yazacaksınız, konuşacaksınız, bir şeyler söyleyeceksiniz ama sevdiğiniz bir insanla aranızı düzeltmek için çabanız olacak. Bir sonuç verir mi? Verir ama biraz zaman alabilir. Biraz sabretmeniz gerekebilir. Biri var sizi düşünüyor aşırı derecede ki siz de aynı kişiyi düşünüyor olabilirsiniz. Düşünüyor, konuşuyor. Sanki sizi her yerde anlatıyor gibi birilerine anlatıyor. O şöyledir, böyledir ama iyi anlatıyor. Yani sizi övüyor, anlatıyor, sürekli sizinle ilgili konuşuyor. Size olan belki sevgisini, hayranlığını dile getiriyor olabilir bu kişi. Kulağınıza gelecek konuşulanlar, sizi seven, sizi beğenen, sizden hoşlanan bir kişinin konuştuklarını duyacaksınız, öğreneceksiniz. Aa diyeceksiniz neler varmış meğer, ne düşünüyormuş, nasılmış. Hani bazı şeyleri fark edeceksiniz, öyle söyleyeyim. Şey diyorsunuz yani biraz diyorsunuz ki şöyle bir kafamı dinlemem lazım. Tabii hayatımı bir gözden geçireyim. Diyeyim ki ben işte bu zamana kadar ne yaptım, ne yaşadım, işle ilgili, işte parasal konularla ilgili ya da hayatımda ne oldu, işte neleri düzelttim, neler yanlış gitti, hepsini bir düşünmek istiyorum diyeceksiniz. Gerçekten kendinize biraz zamanlar, fırsatlar vereceksiniz ve hayatınızdaki bazı şeyleri gözden geçirip yeniden başlamak isteyeceksiniz. Gerçekten Oğlak burçları için artık böyle bir uyanış zamanı, bir yeniden bir ayağa kalkma zamanı diyeyim. Çünkü çoğunuzda, bazılarınızda maddi, bazılarınızda manevi biraz sıkıntılar yaşandı ama artık diyorsunuz ki bir şöyle bir ayağa kalkalım, hadi bir şeyleri düzeltelim, kendi hayatımı toplayayım, bir şeyleri düzelteyim, aileme faydam olsun, etrafıma faydam olsun, kendime faydam olsun. Ben bir şeyleri tekrar toparlayabilirim diyen oğlaklar var. Özellikle maddi konularda yükseleceksiniz arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Evet, aklınızdaki kişi diyor ki seni unutamıyorum, unutamıyorum, ne yaparsam yapayım, unutamıyorum. Çok seni unutmayı deniyorum diyor. Niye bu kişi bu kadar sizi severken unutmak istiyor? Aranızda engeller var, bir şeyler var. Olmuyor bazı şeyler ya da bir araya geliyorsunuz, olmuyor, yürümüyor. Bu kişi diyor ki benim seni unutmam lazım ama unutamıyor. Yine böyle gelgitli bir ilişki, gelgitli bir şey olabilir hayatınızda. Ama diyor ki en sonunda sen diyor benim Sanki diyor hayatımda diyor ruh eşim gibisin diyor. Yani biz diyor bunları seninle bu süreçleri yaşadık ama aslında birbirimize sonunda bir araya gelmek için. Yani bazı şeyleri konuşacaksınız arkadaşlar. Çok inişli çıkışlı gelgitli bir ilişkiniz varsa ya da böyle bir kişi varsa gelgitli şeyler yaşadığınız, onunla bazı şeyler toparlanacak görünüyor. Herkesin sizden beklentilerinin olduğu bir süreçtesiniz ama insanların beklentileri değil de sizin kendinizle ilgili beklentilerinize odaklanacağınız bir dönem. Gözyaşı dökmüş olabilirsiniz. Çok büyük bir sıkıntıyı, bir acıyı tek başınıza atlatmışsınız. Bir yerde, bir odada ağlamışsınız. Ve içinizde yaşamışsınız bazı şeyleri. Evet, bu durum geçecek. Güçlü aşmışsınız. Güçlü de aşacaksınız. Bundan sonra da daha iyi hissedeceksiniz arkadaşlar. Hüzünleriniz bitecek. Enerjilerinize dikkat edin. Görüştüğünüz, konuştuğunuz insanlara lütfen sevgili oğlaklar. Her görüştüğünüz, konuştuğunuz insan güvenilir değil. Güvenmeyin. Çabuk çabuk güvenmeyin. Ekim ayı yeni tanıştığınız insanlara dikkat edin. İş alanınız güzel, gelişmeler güzel. Sadece yeni tanıştığınız kişilere dikkat edin. Yeni tanıştığınız kişilerle ilgili çabuk güvenmeyin arkadaşlar. Eski arkadaşlıklara, eski dostluklara daha çok sarılacaksınız. Bu arada sesler, gürültüler için de kusura bakmayın. Videoyu o kadar çok durdurdum ki bu sesler size gelmesin diye ama artık böyle başa çıkılmaz bir hal aldı. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.